Baştan açıyorum arkadaşlar 5. defa falan.
Buyurun, hoş geldiniz. Ne alırsınız? Ben bir Türk kahvesi alayım.
Bunun taklidini bekliyorum senden.
Kahveniz nasıl olsun peki?
Hayır.
Hazır mısın hayatım?
Evet. <laughs> Şu
Hayır.
Hazırım hayatım.
gözler de.
Sade. Of erkek ya. Sade dedi ya.
Yapmam bunu taklidini.
Nasıl ses yok ya?
Hadi bunun TikTok'unu çekelim.
Bunun TikTok'unu mu çek? Oha! Yok mu peki bunun bir TikTok'u?
2 milyonluk içerik buldun değil mi az önce?
<laughs> Evet. Ama sen bir denesene, gözlerini bir şehla yap bakalım.
Hayır, onu sen diyeceksin. O erkek ben niye diyorum?
<laughs> Oha! <laughs> Ben diyemeyeceğim, sen diyeceksin.
Hayır.
Hayır, sen diyeceksin tabii ki.
Hayır.
Hadi bir daha dene bakalım.
Hayır.
Hadi gözlerini şöyle bir şey birleştir ortada.
Yapamıyorum. Çünkü senden alamıyorum.
Bir dene. Ya. <laughs> Ya yeter ya. Oha ya, çalışıp mı geliyor? Ne bu ya bu böyle? <laughs> Ya ne o ya? <laughs> Abi. Nasıl yani? Nasıl yani? Ya ne o ya? Dersine çalış. Yemin ediyorum çalış. Nasıl aklı böyle şeylere çalışıyor anlamıyorum.
Ben 14. kahvemi içeceğim.
Gerçekten mi? Valesi burada kalp krizi geçireceksin. Ya saçmalama, içme şu kahveyi.
Şey, benim için endişeleniyorsun.
Kalp krizi geçireceksin ya. Hayır, senin için ya yayınımda ölmeni istemiyorum.
Yayın iyi izlenir, bir şey olmaz.
<laughs> Hayır. Ne yani, başka yerde mi ölsün? <laughs> Yok hayır, ölmesin arkadaşlar. <laughs> Direkt ölmesin yani. Madem Deniz'in sevgilisi var, bu çocuk nasıl konuşabiliyor?
Hı?
Heh, cevapla bakalım, al gül gibi soruyor. Madem Deniz'in sevgilisi var, bu çocuk nasıl böyle konuşuyor?
Nasıl? E o zaman yok mu oluyor?
Hayır var. <laughs> Ne alaka, nasıl böyle konuşabiliyorsun? Korkmuyor musun?
Ya neyden korkacağım ki?
<clears throat> Vales abi döver onu. Yok yok arkadaşlar, dövmek, şiddet, kavga, bunların hiçbiri yok. Tamam neyse. Enişte adımı okusun lütfen. Aa Deniz'in okuyun. Ama o kadar hızlı.
Enişte burada değil ki.
Yani artık kime enişte...
Yine seni kurtarayım ne diyorum şu an?
Tamam kime... Ya ama sen bunun dikkatini çekiyorsun. Ben yanlışlıkla okumuş olabilirim. Burada kime enişte dediklerini biliyorum. O yüzden okudum sesli sesli.
E tamam, ben de kurtardım seni sen yanlış okuyunca. Hiçbir şeyde yaranamıyorum değil mi? Hiçbir şey olmuyor.
Yaranamazsın. Vales için nasıl var ki çocuk bunu biliyor ve beraber vakit geçiriyor. Ya yok artık, şimdi bunu mu tartışacaksın? Saçmalamayın ya. Size ne benim özel hayatımdan ya? Hayır. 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 Ekse sil onları. O tartışmalara giren her yeri sil Ekse.
Vales sen ilk üniversite sınavına ilk bine mi girdin?
Ya ilk 300'de 1000 diye sayıyorlar. Anlamadım ben.
300'de misin?
Ha, 1000 diye sayıyorlar.
Nasıl 300. mü oldun?
O civarlarda 300'lerde bir şey.
Ne zaman?
İşte 3-4 yıl falan oldu.
Hadi canım.
Ha.
Nasıl yani? İnanıyor muyuz? İnanıyor muyuz? Sözel mi sayısal mı?
Sayısal.
Hadi be oradan.
Ben sayısalım ki benim sözlerim çok kötü. Anlamıyorum sözlerden.
Çıkar göster lan.
Neyi?
<laughs> Çıkar göster yani. İnanmıyoruz. Hadi. Neyse tamam.
Sonuncu oldum.
<laughs> Tamam istemiyoruz artık kanıt falan. Ne neyi?
Onu o anlamda demedim bu arada.
Ne neyi ya? Neye neyi dedik biz?
Ben işte şey anlamadım ne göstermemi istedim belge olarak. Sen ne dedim? Onlar yanlış yere çekti. Bunu şey olarak demedim yani abi ben. Şaka olsun diye demedim.
Ben ne dediğimi hatırlamıyorum ki. Kendi ne dediğimi hatırlamıyorum ki. Neyse kesin sen bir boktan bir şey söylemişsindir.
Hayır bak bir şey diyeceğim.
Kesin sen boktan bir şey söylemişsin.
Hayır bak bu sefer benim yönetimimde olan bir şey değildi.
Ben sana ne sordum bil... Benim rezil edecek bir şey miydi?
Bilmiyorum.
Beni rezil mi ettin?
Ben etmedim, sen kendini rezil ettin.
Ben nasıl kendim?
Normal bir diyalog konuşuldu ama birkaç bin kişinin önünde konuşulduğu için yanlış sana yanlış yöne çekebilir.
Çıkar göster dedin o da. Lan! Şey kağıt!
Ben hiç öyle düşünmedim. Ben de hiç öyle düşünmedim işte.
Oha ama bu sizinki artık art niyettir arkadaşlar. Bu artık art niyettir. Çıkar göster bildiğin çıkar göster miminden gelme bir şey yani. Oradaki çıkar göster oradan mı geliyor?
Bilmiyorum.
Çıkra, çorap çıkra, <gasps> çıkra göster nereden geliyor? Hayır ya şeyden geliyor. Çıkra göster şeyden geliyor. Çorap her şey <laughs> birbirine karıştı. Şey sen şey yaptın.
Ne?
Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Çıkar göster var ya. Oradaki çıkar göster aslında o.
Ha evet. Anladım.
Aynen sen savunmadım falan. Çorap nereden geldi? Çorap çıkradan geldi aklıma. <laughs> Çorap çıkra niyeyse o geldi. Ya artık beynim arkadaşlar sadece mimlerle yaşadığı için mim dışında kalan hiçbir şey duymuyorum. Ne oluyor lan? Aa Eden!
Ne yapıyor?
Eden! Pişt, çekil bakayım. Çekil. Diğerini dövüyor.
Kedi poşete girmeye alışmış sanki.
<laughs> Kedimin teki poşetin içine girmiş, ikincisi de onu poşetten aşağı atmaya çalışıyor. Ay poşetin içinden çıkarmaya çalışıyor döverek.
Eden etmeyen. <clears throat> Video mu izlesek, ne yapsak?
Video izleyelim istiyorsan.
Niye, sen kalkacaksın zaten birazdan değil mi?
Yani yarım saat sonra evet kalkacağım.
İyi peki. Vales abi 100.000 kere anladınız.
Ama istiyorsan sohbet edelim.
Sana bir şey bırakıyorum.
Hı. Ne?
Görev.
Ne?
Yeni bir video istiyorum.
Hı.
100.000 kere anladınız.
Niye?
Nasıl niye?
Niye ki? Kolay artık ama 100.000 az geliyor.
Niye Anna Deniz Şaylan, Anna Deniz Şaylan, Anna Deniz Şaylan.
Evet şimdi şey çekecektim mesela işte 24 saat siyah ekran izledim. Çünkü hani normal her gün attığım videolar bile çünkü şey yani 30 saat sürüyor, 20 saat sürüyor.
Peki nereden biliyorsun?
20 saat oyundan kalkmıyorum. Artık 10 saat işleri kolay gelmeye başladı.
24 saat siyah ekran izledim videosunu izler misiniz?
Evet. Ben çünkü severim, hoşuma gidiyor. Bak izlerler.
Peki 100.000 kere Enes Batur'u kaç dakikasına kadar izlediniz?
Ben baktım herkes 5 saat izlemiş. Ortalaması 5 saat.
Hadi be oradan. <laughs> 5 saat boyunca kim niye izlesin onu ya?
Evet. Ne demek neyi izlesin?
0 dakika.
Arkadaşlar en sevdiğiniz kısım kaçıncı saat?
<laughs> Çok farklı ya bütün kısımlar birbirinden.
Ya adamlar yorum yazmış şey diye en sevdiğim kısım 4. saat falan diye.
Hayır ama 24 saat Anna Deniz izlesin.
O videonun sonu güzel bu arada.
<laughs> Bitirdim ben. Thank you.
Şey yapayım mı?
Ha.
Gülene kadar Anna Deniz izledim. Bir 24 saat video çekeyim. Max o kadar sürüyor çünkü.
Ne komik değil miyim ben?
Komik.
<laughs> Komik değil miyim? <laughs> Ya bana laf sokuluyor burada. Şu an ben kendimi savunamayacak bir pozisyondayım. <laughs> Komik değil. Mime mi güldünüz? Nasıl yani? Komik. Bence komiyimdir ya.
Yok komiksin.
Boşluğa düştüm ben.
Neden?
Beynim AFK oldu nedense. <laughs> Neyse videoya geçeceğim. Videoya git. Vales'in sen şu kedileri bir zahmet ayırır mısın?
Ayırayım. Birini eve götüreceğim.
<laughs> Evet hadi. Kendi bile inanmadı. Vallahi gitti, şaşırdım. Vales, Vales.
Ha.
Bir çay da koy bana.
Tuz atayım mı?
Ya hayır saçmalama artık, tuzumuz yeter ha. Yeter ya. <laughs> Ne gülüyorsun ya? Sude Semih seni çok seviyor der misin? Yani Hadi bu seferlik sana hediye olsun.
Neyi?
Sude Semih seni çok seviyor.
Ben onu parayla yapıyorum.
<laughs> Para yollamışlar zaten 100 bit. Veririm sana.
Ben onu 1000 lira yapıyorum.
<laughs> Tamam, 1000 liraymış arkadaşlar. Bizimkinde şey bu. Yapacak bir şey yok. <clears throat>
Sude, Semih seni çok seviyor. Ben söyleyince farklı etkisi olur.
Thank you. Ne gibi?
İşte daha etkili senin söylemende.
Çünkü ben evet, duygusal bir insan değilim.
Biliyorum.
Sen fazla hassassın.
Hı hı.
Fazla kırılgansın.
Evet.
<clears throat> Ya donate'lere bakayım bir dakika. Belki şu an sadece donate'leri okuyacağım arkadaşlar eğer varsa. Çünkü diğer türlü şu an diğerlerini okuma şeyim yok. Kaderimiz aynı bir Vales demiş sana Mehdi.
Geçmiş olsun.
<laughs> Geçmiş olsun. Vales adamda neden izliyorsun Vales'i? Adamın gözü parlıyor sana bakınca. <laughs> Vartolu abla sınavdan sonra bu yayın bayağı iyi gelecek. Bir de kaç saat sürecek yayın? Alfa Vales selamlar yazmış. Selamlar olsun. Ya bu yayın çok uzun süreceğini düşünmüyorum. DJ Dikkat öncelikle selamlar yakar arkadaşlar. Ben DJ Dikkat. DJ Dikkat'i tanıyor musun?
Hayır.
Hoş geldin DJ Dikkat. Ne diyecektim? Ha, abonelikleri falan yayının sonuna saklayacağım. Çünkü zaten Vales'in çok vakti yok. O yüzden hadi gelin bir şeyler izleyelim. İzleyelim mi?
İzleyelim.
Benim bir tanecik fan hesabım, ya bir tanecik değil, kendisi özel canım fan hesabımın bir tanesinin hazırladığı bir video var. <clears throat> Bir tane değil derken bir sürü fan hesabı var. Ayıp olacak şimdi. Herkes can. Herkes can benim için. Ay bu arada sizi çok seviyorum. Canım fan hesaplarım, love you. Tamam.